Ağaç görmüyorum. Anıl! Sevgili dostlar, sevgili YouTube. Ee, güzel bir oyun serisine başlıyoruz diye umuyorum. Yeni evimizdeyiz. Yeni ofisimiz. Çok küçük burası. Biraz sıkıştım ama neden olmasın? Nasıl bir karakter istiyoruz? Tabii ki kadın bir karakter istiyoruz. Her şeyine bakabiliyoruz ha. Oo, merhaba hanımefendi. Bir saç tercih ederdim. Bu kadar değil. Bu kadar değil ama güzel gibi. Sakal bir hanımefendiye yakıştıramadığım için tercih etmiyorum. Aa, yeşil gözler. Taş rengi. Beyaz saç bence yok. Karakterimizin ismi de tabii ki Bel Berilla. Bella. Bir hanımefendidir kendisi. Seviye bir yeni oluşturulmuştur. Selamlar, iyi yayınlar abi. Nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın.
Bitti, oyna. Bakalım nasıl bir hikaye bizi bekliyor.
Long ago, a wanderer brought an enthralling gift to the people of Embervale.
Beğeni, yorum, takip hepsine talibiz efendim. Telegram'ımız var. Gelirseniz böyle oyunları beraber de oynarız yani. Bu bir hayatta kalma oyunu bu arada.
Humanity dug the elixir wells, ripping apart the land and each other to quench their thirst.
Genel olarak ona baktım. Base kurmaca, level atlamaca, o tarz şeyler var. Bunların hepsini göreceğiz.
Elixir and blood, drop for a drop.
Harita çok büyükmüş anladığım kadarıyla. Her zamanki gibiyim abi ya. Sorduğun için teşekkürler.
But from the depths of the well, an unforeseen the shroud, your time has come.
<laughs> Harikasın. Her zamanki gibi harikasın sevgili animeciğim. Köz Diyar. O isimler iyiymiş. Boss savaşları V S de var. Bakalım ya. Yani canım aslında e, Palworld istiyordu.
Away.
Hocam ben oyun konusunda yeniyim. Sizi izlemek hoşuma gidiyor. Aman aman efendim. <laughs> Teşekkür ederim. Aa, ben geldim. Gerçekten benim yarattığım karakter. Barınıyor. Islak. Şu an ıslak mıyım? Ne yapmamı istiyorsun? Burada ışık var. Işığa doğru gitmemi mi istiyorsun? Hey! Merhaba. Merhaba efendim. Hocam. Hı. Ha, beni takip et. Okey. Yeni konum haritaya işaretlendi. M ile haritayı açabilirsin. Haritadır bu ha. Bu ne? Ha, benim kırmızıyı görünce birden. Oyun altmış gigabayttı galiba. Bilmiyorum. Olabilir. Ateşle iletişim kur. Çok uzun süredir uykudasın. Alev soylu. Göz diyar düştü. Pus tarafından yutuldu. Şimdi ebedi alev seni çağırıyor. O ateş beni çağırıyor. Abi Bella neden Belle? Yani bu adı nereden buldun? İtalyanca zarif hanımefendi demek. Bella. Belle değil, Bella. Bella yazdım, sonra düzeltmek lazım. Uy, çok iyi lan. Sırlarla ve zorluklarla dolu engin bir dünya seni bekliyor. I ile haritanı aç ve kaşifleri takip et. Abi çok klavye kısa yolu var. Ha, okey okey. Çabuk yoruluyoruz. Çabuk yoruluyoruz. Bu kim? Bu ne?
Topla. Meşale buldum. İyi, iyi. Şey diyeceğim, içeri giriyorum. Başka yolum yok ha. Okey, olur. Oradan gitmemi istiyorsun. Aa! Işık yandı. Oradan gitmemi istemiyormuş. Oradan da buraya gelecektim zaten. Bu ne? Woo! Bebeğim. Bir meşale daha. Hocam neden bu kadar meşaleye ihtiyacım var? Gel beni takip et diyor ışık. Bu kırılmayacak gibi. Okey. İçindeki alev pusa karşı bir süre direnmeni sağlar. Aa, tepede şey yazdı. Puslu yazdı. Dur bakayım. beş dakika süreç. Her zamanki gibi formundayım ya. Birazdan ırkçı şeyler de bekliyorum senden sevgili animeciğim. Tab ile kamerayı düşmanına kitle, kontrol ile saldırılardan kaçın. Okey. Tab ile kitlendim. Ha. Okey, şimdi tamam. Merhaba. Aa. Kaydığım halde şey oldu. Vaa! Meşalem kırılmış, fark etmedim. Okey. Nerede doğuyorum? Geliyorum, bir saniye bekleyin. Tekrar dumana geldik. Rahatlıkla çıkabileceğim yerde kendi kendime acaba ne yapabiliyorum diye denerken öldüm ya lan. Bu ne? Orada bir vücut yok muydu? Ben mi öyle? Merhaba. Sizin beni öldürmüştünüz. Nasıl yapmıştık onu? Bu ne lan? Aa, benim ceset herhalde değil mi? Yok, bu demin öldürdüğüm... Hah, buradaymış. Aa, bu sefer daha kolay oldu. Saçları sarı beyaz olsaydı keşke. Öyle opsiyonları yok ya Özgen. Tezgah. Tezgah mı?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Eğer ölürsen son dönüş fenerinde tekrar dirilirsin. Ha, burayı aktif ettim. Artık ölürsem burada doğacağım. Bir sonraki aşamayı... Seviye atladın.
Level ikiye ulaş başarımı alındı. Benden ne istiyor şimdi oyun? Bir haritamızı açalım. İlk üs için konuma ilerlemece. Böyle düz git diyor. Tamam. Bu ne? Elinde kalkan veya yakın dövüş silahı varken sağ fare düğmesiyle saldırıları engelle. Ha, savuşturmaca var, perileme var. Okey. Yeni hikaye sayfası. En iyi savaşçılarımızdan bir grupla girmeden önce Kadim'in son sözleri. Odayı son nefesine kadar tut idi. Kadimler türünü ilk defa o zaman görmüştüm. Muhtemelen o türü ilk ve son görüşümdü. Yüzü aklıma kazındı. Kazılı. Yaşam, yaşamım ve kalan askerlerim bu kutsal görevi sürdürüyor. Okay. Kurt sesi duyuyorum bu arada bir yerlerden. Burada yol var. Yolun bittiği yerden ben başlayayım. Okey. Şimdi altla bunu değiştiriyorum. Kazma bu. Balta bu. Baltayla biraz ağaç. Kazmayla da biraz taş kıralım bakalım. Nedir ne değildir bir görelim. Oo, başarımlar başarımlar. Bir de bundan alalım bakalım. Şimdi ağaçtan çıkması lazım teknik olarak reçinenin. Şu, şu reçine mi? Reçine. Enerjim bitince vurmayı bırakıyormuş. Bak mesela bu da Palworld'la aynı. <clears throat> Ateş yapsam elimdeki deri pişirsem mesela. Şöyle bir merkeze yaklaşalım. Oo, bu ne? Planör. Su sodunu mu? A iskelesi. A iskelesi ne demek? B iskelesi. Ha, inşaat için iskele, kapı, duvar. Duvar nerede? Ben mi göremiyorum ya? Acaba bir şeyleri daha mı kırmam gerekiyor? Okey, bir tane yatak yapacak olsak ip, yırtık kumaş lazım. Anladım abi. Ya an- anlamışım gibi yaptım. Bir tane sandık yapacak olsam. Ha mesela. İp ve dal istiyor. İpi hallederiz. Bandaj, su, yırtık kumaş. Okey. İyi, iyi. Bunları kırdığımda bir şeyler çıkıyormuş. Güzel. Aa, su toplamaca. Bir saniye. Dur, dur, dur. Lan tavşan vardı. Bir dur. Hay Allah. Aha. O ne lan? Ya bir bir şey konuşacağım gel. Oğlum bu ne hız? Yok yetişemiyorum. Bu nasıl bir hızmış? Maşallah maşallah. Niye bazı yerlerde böyle ışıltı var? Ateş böceği. Aa, yanlışlıkla ateş böceğini buldum. Niye bazı yerler parlıyor diyorum bir de bende. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Bir, minik sırt çantası yapmak istiyorum. Ee, bunun için ip üretmem lazım. Kılık kıyafet yapmak istiyorum. Mesela yırtık kumaş lazım. Yırtık kumaş, iki tane yırtık kumaşım varmış aslında benim. Nereden geldi acaba?
Sanırım insanların şeyine bastığım zaman düştü onlar. Ee, görevlere baktığımız zaman uyuyan kazazedeyi bulma görevi var. Bunun için bence biraz hazırlık yapmak lazım. Çat diye ana, ana göreve gidersem muhtemelen şey yapamam. Planör yapmam gerekiyor kesinlikle. Pus odunu. Pus dediği herhalde dumanlı alanlar. Oralardaki ölü ağaçlardan düşer. Yeterli boş alan yok. Vardır ya. Ha. Ha? Şöyle blokluyorum. Böyle bilmem ne yapıyorum. Harita bana diyor ki hocam şuraya doğru yürü. Hayırlısı. Oraya doğru yürüyorum. Biraz oyunu geliştireceksen muhtemelen ilerlememiz lazım. Zeka büyücülükle alakalıdır. Hadi bakalım. Göreceğiz. Aa, ateş beni çağırıyor yine. Ee, yeni eşyalar yapman gerekir ama önce zekayı X kadar yükseltmen gerekebilir gibi. Ha, mantıklı. Şurada not var yine. Diyeceğim, bunu alabiliyor muyum? Aa, uyuma yeri. Oku. Yüzbaşının günlüğü altıncı gün. Yağmacılar son iki gündür bizi kuşatma altına aldı. Köprüden bize saldırıyorlar. Bu gözler, böylesi delilik. Şimdiye kadar ancak dayandık. Sonraki saldırıyı atlatamayabiliriz. Son mühimmatımızla geçişe uzak tuzak kurulmasını emrettim. Eğer o leşçiler tekrar gelirse biz hazırız işçi. Abi yatağa saldırsana, belki yırtık kumaş çıkar. Mantıklı. Oğlum çok acayip bir yere gidiyormuşum gibi hissediyorum ben ya. Köprüden bize saldırıyorlardı dediği köprü bu mu? Aha, iki tane not daha. O ne lan? Meşale. Yüzbaşının günlüğü. yirminci gün. Karnımız aç. Köprüyü yıkmamız gerekti. Köprü olmadan erzaklara da erişemiyoruz. Ama tuzak işe yaradı. Daha leşçiler görmedik. Kor mahzeni ve içindekiler güvendeler. Eğer açlıktan ölmek istemiyorsak pus içinde erzak bulmamız gerekebilir. Her iki seçeneğin ucunda da kesin ölüm var. Abi ne tarafa gideceğim ya? Yani planlarım olmadan buraları geçemem. Geçsem de geri dönemem. Ee, ne yöne gitmem gerektiğini kestiremiyorum. O yüzden köprüden işte bu. İşte burası varmış. Bir şey diyeceğim. Bu ne? Taş. Süre saymaya başladı. Demek ki buralarda çok takılmamam gerekiyor benim. Ama çıkışı bulduk. Yani yakalanmamak için yoldan ayrılma. Kurtuluşun seni bekliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Cazip değil ha şu an. Merhaba. Bakar mısın? Aa, yüzük buldum. Not var. Bu ne? Bu kum saati kapsülü pusuda kalan... Aa, süremi arttırıyormuş. Okey. Wow. İyi de o. Bale. Anam.
Rüm buldum. Bu ne? Mis, mile, miselyum. Bu mantarlardan çıkan bir şeydi. Şeyde vardı miselyum, hatırlıyorum. Ee, bu arada kılıcımın ömrü bitti. Abi ilerlemeye korkuyorum burayı geri bulamam diye. Ee, Satisfactory'de vardı miselyum. Neyse şunu ben yiyeyim. Sonra da beni götürdüğü yöne doğru doğru mu gidiyorum acaba ya? Şu an bambaşka bir yere gidiyorum. O ne be? Işık çıkıyor bazen. Ha, doğru gidiyormuş. Bir tane kütük için şeyimi kırdım ya. Hocam buraya gireyim mi ya? Bence girmeyeyim ha. Gireyim mi? O ne be? Aa, tırmanıyorum. Güzel. Not buldum. Merhaba. Gözlerini benim muhteşem. Dur baştan başlayayım. Ey gezginler. Kudretimle bu toprakları buyruğum altına aldım. Üzgünüm ki bu da doğru değil. Ne oluyor be? Köprü neredeyse bitti ve mutluluğumu sözlere aktaramıyorum. Malzeme ve maden yakınında böylesine zengin bir maden ocağı. Madenle maden ocağı ne kadar böyle şey olmuş. Vurgu yapılmış. yirmi birinde bitiyor. İyi, on gün kalmış. Bu köprüye rahmetli beşinci teyzemin adını koyacağım. Barely. <laughs> Bugüne tanıklık ettiyse, etseydi çok sevinir miydi bilemem ama şu gerçek ki teyzem ve bu köprünün paylaştığı tek şey isimleri değil. İkisinin de gösterişli bir doğası var. Okey. Bir şey diyeceğim. Haritada iki tane yer açıldı. Köprü inşaat raporu. Benim gitmem gereken yerse sol tarafta. Abi bir şey söyleyeceğim. Aşağıdaki ağaçlar pus ağacı olabilir miydi? Ben bu arada yani ilerliyorum da yani nereye ilerlediğimi de anlamadığım için ben diyorum ki base'e geri döneyim. Base'e geri döneyim. Ee, pus ağacı bence buradaki ağaçlar çünkü ölü ağaçlar diyordu. Buradan nereye gidiliyor hocam? Evet, aynı yere geliniyor herhalde. Ya bu, bu ne? Abi bir an kırılmayacak zannettim. Pus sıvısı mı? Bu kadar vurdum vurdum bir tane sıvı mı çıkarttı bana gerçekten? Viking hoş geldin. Maç izliyordum ya, yeni gördüm. Senin canın sağ olsun. Evet buldum buldum buymuş. Ee, bir tane mi? Koca ağaçtan bir tane mi dal düştü gerçekten? Ha, yerde varmış daha. Hocam okuduğum bir makalede insanların cinler gibi beslenmesi üzerineydi.
Hmm, Çinliler çok mu iyi besleniyormuş? Neymiş ki olayları? Şimdi geldiğim noktaya geri geldim. Bir. İkincisi pusu ağacını gerçekten buldum. Bu durumda üretim bandımıza baktığımızda benim ihtiyacım olan ne vardı? Şey vardı. Planör vardı. Ha, atölyeden, tezgahın içerisinden ee, hayvan kürkü lazım. Bir, bunu bir listeye alalım. İki, bunu bir listeye alalım. Metal hurda lazım. Burada biraz takılarak ee, ağaç mağaç kırmam lazım. Mesela şurada bir ağaç var. Iy, çok düştüm. Biraz buralarda takılacağız. Oyunda ilerlemek istiyorsak. Bu ne? Bu ağaç değil ama ya. Bu, bu ne? Ağaç görmüyorum. Anın! Ay ben bunu görmedim. Ay ben bunu biraz geç gördüm. İçim kalktı. Bu nasıl bir yaratık arkadaş? Hocam bu aşağı nasıl? Korktum. <laughs> Bir tık korkmuş olabilirim. Benim planöre ihtiyacım var hocam. Sen bana bunu sabitle ya. Tek bir şey sabitleyebiliyormuşum. Ne bileyim ben. Hayvan kürküyle ip lazım sadece. Ben geri dönüyorum. Yeter ya, bu ne? Oyun sardı mı? Oyun bilmem. Pek bir şey yapmadım şu ana kadar oyunda. Ama şu haliyle çok keyifli geldi. Yani saracak gibi duruyor. Ben oynarım. Hani ekipçe oynarız derseniz oynamaya da hazırım gibi. Okey. Artık planörüm olacak değil mi? İp diyordu. Bu sporlarım zaten var. Hayvan kürkü için bir tane hayvan bulmam lazım. O kadar. Başka bir şey kalmadı. Onu da kurt murt bulursak sevgi dolu yaklaşırız ona. Neredesin? Neredesin? Aa, yok oldu. Ha. Başımız sağ olsun. Tamam. Hayvan kürkü de tamam. İki tane ip yapıp şeyi hallediyoruz o zaman. Planörü hallediyoruz. Planör benim düşündüğüm mantıkta çalışıyorsa çok eğlenceli bir şey olacak. Evim nerede la benim? Ha şurada yüz kırk metrede. Açıya yerine bu muhabbet. Bence bu ya su topu. Grind oyunu bulmuş. Kötü mü lan? Hoş geldin bu arada su topu. Seni yayınımızda görmek ne kadar gurur verici. İnsan moderatörünü hiç yayında görünce çok şaşırıyor. Valla oyun çok keyifliye benziyor. Tabi biraz zaman ilerledikçe galiba Ee, ona karar vereceğiz diye tahmin ediyorum. Geçiş noktasına vardın. İyi, iyi, iyi. Craft a obtain a glider. Glider yap. Aşk olsun abi. Ben de moderatör değil miyim? Yok. Sen sonradan moderatörsün. <laughs> Stop'u bizim ee, kanalımız yayına başlamadan önce moderatörümdü ya. Aa, o biraz önce yerden topladığım şey ateşimdi benim. Ateş yok oluyor. Şimdi kancaya ihtiyacım var bir. İkincisi bir tane kamp ateşine tekrar ihtiyacım var. Şimdi ayrıca şuna ihtiyacım var belli. Yırtık kumaş bulamıyorum ama. İpi çok kolay buluyorum da yırtık kumaş bulabildiğim bir şey değil. Sırt çantası. Bunu kuşanıyoruz herhalde. E, güzel. Bu ne? Yüzbaşı Arkwright yazılmış. En sadık komutanlara verilir. Artı sekiz enerji, artı on can. E, çok iyi. Bunu da kuşan hocam. Bu ne? Yaratık parçaları. Tövbe estağfurullah. Ne toplamışım? Bu ne? Ha, birini okut diyor. Eee Stop'u belki kendimi anime kızı olarak tanımlıyor. Saygısız adam. Kanal yoktu. Ben yeni de motordum. Motor değildir o. Motordur motor. <laughs> Kendimi rover olarak tanımlıyorum. Ha bak gördün mü motor? bir altı az yakıyor. Vallahi bir altı motor olmaz hocam. Şimdi onu da söyleyeyim. Yani Y'ye basınca bunları bir şeye, bir mantığa göre sıralıyor. Büyümüş. Bir tane daha sandığa ihtiyacım var bu arada. Enteresan bir şekilde. Ee, peki ben zemin yapabiliyor muyum artık? Foundation yapamıyor muyum ya? Blok yapıyorum, çatı yapıyorum, yol yapıyorum. Ama zemin yapamıyor muyum? Yani ev yapacağım kendime bir tane. Yapamıyor muyum gerçekten ya? Ha. Belirle kaldır. Aa, seçtiğim alan kadar kaldırmaya yarıyor. Aa, gerçekten şey yapamıyorum ha. Zemin yapamıyorum oyunda. Hayal et abi, bir altı Toyota motor. Yani şöyle, Toyota çok sağlam makine üretiyor. Çok kaliteli motorları var. O yüzden seni Toyota olarak hayal edemiyorum. Belki Peugeot. Hani ayağımızı yerden kesiyor ama ne zaman hasar verir, ne zaman sorun olur. Yarın da yayın varsa ve okeysen katılırım abi bu arada, yok. Yarın ee, olmaz. Belki öbür gün olabilir, bilmiyorum. İp ve dallar. Şimdi bitki liflerini aldım. Dalları aldım. Ee, yırtık kumaşım var. Ha. Nereye attı onu şimdi Shift R ile?
Taşı karakterle depo arasından shift sol. Okey, doğru anlamışım. Bunu taşı hocam. Moloz. Okey. Otomatik olarak atıyor ha. Güzel güzel. Beğendim ben bunu. Ee, şimdi canım benim. O yüzden bir e, B ile ateşi şuraya alıyorum. B ile. Bunu buraya koyuyorum. Sonra buraya geliyorum. Oh, bir cızbızımız yok mu be? Ondan sonra bunu yiyorum. E doldurmadı canımı bu. Nasıl yani? Şu dolduruyor, o doldurmuyor mu? Gerçekten mi? Yok, Lexus'muş. Bu tabi Toyota gibi adam. Ee, eyvallah. Japon arıza çıkartmaz abi. Tamam oğlum, işte o yüzden diyorum. Senden Japon olmaz. Senden pek çok şey olur ama Japon olmaz maalesef. Üzgünüm. Sen hayırdır hocam? Wow! Sen hayırdır? Ev bizim. Aa, vurdu. Okey. Oyunu öldürmesini beklese miydim acaba? Oyunu da alırdım arada. Evet. Oho, ben bununla mı uğraşacağım ya hocam? Ölür müsün? Teşekkürler. Bunu nasıl alıyoruz? Aa, arı. Bal mumu. Çok iyi, çok iyi. Bu arada kılıcım da onarıldı. Bu çok güzel. Allah Allah. Hocam bir bakar mısın? Bir şey... Çok özür dilerim. Alamadım ya lan hayvanı. Aa, sinir oldum. Yakışmadı Kurbik abi. Neden? Ya alo. Ne oldu? Alo ne? Ne oldu? Şey yanlış mı yaptım? Evet. Enteresan bir bölüm oldu. Sevgili YouTube, oyuna girdik. Ben bu oyuna devam ederim. Ben bu oyunu sevdim. Canım Skyrim çekti.
Ee, oyna. <laughs> bin altı yüz mod var bende. İster misin? Paylaşayım seninle. bin altı yüz mod. Her şeyi bam-, bambaşka bir noktaya alıyor. Ee, sevgili YouTube, ilk bölüm beğeni, yorum, takip hepsine talibiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Telegram'ımız var. Oyun çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Ee, oyun aralarında belki ben girerim. Biraz böyle bir şeyler toplarım falan. Kamera niye zoom in yapıyor bilmiyorum ama çok iyi. Havalı, havalı. Ee, bu kamera moduyla yaklaşma uzaklaşma kesin vardır bu oyunda. Ona bir bakmak lazım. Yırtık kumaş ıvır zıvır için biraz daha hazırlık yapacağız. Kılık kıyafet yapacağız. Ben şimdi ee, yırtık kumaşı nereden bulduk ya? Bakacağız. Bakacağız. Görüşürüz. Hoşça kalın.